Muhsin Yazıcıoğlu.
Adnan Menderes.
Biri Demirel, biri Ecevit.
Alparslan Türkeş.
Necmettin Erbakan.
Süleyman Demirel, Alparslan Türkeş, Muhsin Yazıcıoğlu, Necmettin Erbakan, Bülent Ecevit ve niceleri Kahramanmaraş sokaklarında sizlere en çok hangi siyasi lideri özlediğinizi soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak?
Gerçek bir lider vardı, o da rahmetli oldu, Muhsin Yazıcıoğlu. Adaletini, insanlığını, doğruculuğunu ve dinini, gerçek dinini.
Eskiden bir liderimiz vardı, Turgut Özal vardı. Allah rahmet eylesin. İyi bir başkanımızdı, iyi bir yöneticiydi. Şimdi liderimiz de iyi, başkanımız da iyi, cumhurbaşkanımız da iyi, devletimiz de iyi.
Adnan Menderes, Turgut Özal.
Necmettin Erbakan. Daha adil, daha üretken, mesela ülkemiz için fabrika, iş yeri, buna benzer şeylerde daha çalışkanlı.
Eskilerden Turgut Özal, Alparslan Türkeş.
Turgut Özal. Gerçi ona yaşımız gelmez ama biz Süleyman Demirel'i gördüğümüz için özlüyoruz yani kendisini.
Menderes, Adnan Menderes. Var yeri çok güzel yani. Herkes seviyordu onu, ben de seviyorum.
Türkeşçiyim ben. Eskilerden. Alparslan Türkeş bence. Eskilerden.
Biri Demirel, biri Ecevit. Karakterlerini, kişiliklerini, davranışlarını, insanlara saygı gösterdiklerini bunları özledik.
Muhsin Yazıcıoğlu var. Yani biz bütün eski siyasi liderlerimizin hepsini seviyoruz. Bence ayrım yapmamak lazım. Bu liderlerimiz hepsi de bu ülke için, bu millet için rahmetli Özal'da, Ecevit'te, Süleyman Demirel'de, Mesut Yılmaz'da. Tabii şu anda da ülkemize Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hizmet ediyor. Yarın bir başkaları hizmet edecek. Ama ben özellikle sizin bu güzel röportajınız için çok teşekkür ediyorum.
Eskilerden özledim. Benim yaş yaptığı jenerasyonda Süleyman Demirel var.
En büyük şey işte Süleyman Demirel, Özal.
Turgut Özal var eskilerden işte bizim yaşadığımız süreçte. Bunların ikisi var.
Bunlar daha olgun, daha böyle anlayışlı, daha esprili.
Rahmetlik Turgut Özal, rahmetlik Necmettin Erbakan, Alparslan Türkeş, Muhsin Yazıcıoğlu. Bunların hepsi başlı başına farklı partilerde olsalar bile vatan millet için çalışan milli ve yerli kimseler.